Tabii başlangıcı var çünkü 7 Ekim saldırıları sonrası İsrail'in daha proaktif bir dış politik hat sergilediğini ve buradan elde ettiği çıktılarla Orta Doğu'da asra yayılan bir dengenin yavaş yavaş bozulmaya başlandığı bir süreci yaşıyoruz. Onun içerisinden geçiyoruz. Başlangıçtaki o Şii-Sünni dengesinin geri dönülemeyecek şekilde kırıldığı artık anlaşılıyor. Çünkü en önemli birincisi Lübnan Hizbullah ve Nasrallah'ın durumuydu. Ciddi şekilde darbe aldı Şia ve benzer bunun hemen arkasından işte Suriye'de iktidar değişikliği beraberinde ciddi anlamda o dengeleri sarsmıştı. Şimdi üçüncü aşaması geliyor ki burası o bölümde İran. Dolayısıyla İran'ın nüfusunun azalıyor olması veya iktidarının bir şekilde sürdürülebilir hale gelmemesi beraberinde o dengeleri tümden sarsacak ve aynı zamanda o dengeleri sarsanların da yıkılışıyla da ilerleyecek. Çünkü aynı zamanda bu Netanyahu'nun içine girdiği bir heyula haline geliyor. Yani bir yanıyla Orta Doğu'da seküler bir kesimin ilerlemesi ihtimaline karşılık esasen iki dini grup arası gibi çatışma olarak görmek de mümkün. Dolayısıyla böyle bir ortamda aynı zamanda Netanyahu'nun içerideki varlığını sürdürmesi de çok zorlu hale gelmeye başlayacak. Çünkü aynı zamanda savaş ortamının beraberinde getirdiği siyasi hesaplar bunu sürdürülebilir olmaktan çıkarıyor. Çünkü anlayabildiğimiz kadarıyla işte bölgede küresel güçlerin varlığı, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Rusya Federasyonu'nun varlığı da ciddi şekilde yeniden gündeme gelmeye başlayacak, ağırlıklarını koymaya başlayacaklar gibi görünüyor. O yanıyla bakıldığında özellikle Trump'ın ve Putin'in durumu da çok belirleyici hale gelmeye başlayacak zamanla, öyle tahmin ediyorum. Ve bu savaşı dinginleştirme, durdurma anlamı değil, tam tersine daha da şiddetlendirme, belki başka bir boyuta taşıma şeklinde de devam edebilir. Bütün bu süreçler o kadar iç içe geçti ki çok belirgin, hatları belirgin, talepleri belirgin bir savaş ortamının tam ortasında kaldık. Böyle bir ortamda sonuçları da aşağı yukarı kestirebilmek mümkün. Yani burada iki testinin çarpıştığı ve birinin kırıldığı bir durumu yaşayacağız ama diğeri de büyük ihtimalle ciddi anlamda yıpranacak. Özellikle İran sahasında yaşananlar çok belirgin olacak ki İran'ın Tel Aviv'e güçlü saldırıları beraberinde Tel Aviv'i dağıtabilecek, zayıflatabilecek veya Bir şekilde onun nüfusunu kırabilecek durumda değil. Ne kadar güçlü saldırılar yaparsa yapsın. Çünkü İsrail aynı zamanda gücünü dışarısındaki kaynaklardan da alabilen, buralardan da güç devşirebilen bir devlet organizasyonu. İran için aynı şey geçerli değil. Yani İran içerideki kaynaklarını tükettiğinde ona sevkiyatların gelmesi ve savaşı uzatması gibi durumlarla karşı karşıya kalmayabilir. Bir şekilde nüfus alanlarının yeniden belirlendiği ve bunun karşılığında işte çok klasik söylemle Orta Doğu'daki haritaların yeniden çizileceği bir dönemde yaşanabilir. Ama şu uyarıda düşmek lazım. Zamanın ruhu çoğunlukla buna izin vermiyor. Bunu da atlamamaya ihtiyaç var. Yani bir anda anlatıldığı, tarif ettiği veya komplo teorisi haline getirildiği yöntemleriyle beraber o haritaların çizilmesi veya işte birinin gerilemesi ama diğerinin ilerlemesi gibi süreçler kendiliğinden bir anda ortaya çıkmıyor veya zamanlı ruh içerisinde kabul edilmiyor. Bir yanı öngörülebilir. Özellikle Bahçeli'nin yaptığı hamleler çok öngörülebilir ama bunun bir korku ikliminden beslendiğini, yani ikinci çözüm süreci başlangıcının, yani Bahçeli'nin açıklamalarının kaçınılmaz olarak bir korku sürecinden beslendiğini ve şu anda içinden geçmekte olduğumuz durumla ilişkili olduğunu bilmek lazım. Çünkü Bahçeli'nin bakış açısı perspektifiyle, onun milliyetçiliğe bakış açısıyla beraber, tarihselliğe bakış açısıyla beraber bugün içinde bulunduğumuz durum zaten yaşanmak durumunda olan, zorunda kaldığımız ve dolayısıyla Türkiye içeri doğru tahkim etmeye çalıştığı ve bir şekliyle herkesin içeriye kapandığı, bu bağlamda yapılan bir takım hamlelerin olduğunu anlıyoruz. Ama Tayyip Erdoğan böyle okuyor mu? Bence orası kritik. Yani ben çoğunlukla Bahçeli ile Tayyip Erdoğan arasında bu anlamda bir makas olduğu kanaatindeyim ki aynı zamanda Tayyip Erdoğan dış politika alanını doğrudan yöneten ve özellikle makasın açıldığı alan, yani Devlet Bahçeli ile Tayyip Erdoğan arasındaki makasın açıldığı alan çoğunlukla dış politika alanı oluyor. Çünkü Devlet Bahçeli de oradan bir takım ittifaklar, müttefikler veya rakipler, düşmanlar şeklinde bir okuma yapmıyor. Onun yerine bu tarz sorunlar gündeme geldiğinde devletin ve milletin doğrudan içeri doğru gömüldüğü ve devletin kararlarını belirli mekanizmalarla devletin üzerine enjekte ettiği yeni bir durumu, işte beka söylemi üzerinden yeni bir durumun şekillendiğini görmeye başlıyoruz. Bahçeli'nin çok uzun vadeli stratejisi hep buydu. Ama buralardan bir takım çıkarımlar elde etme yönünde Tayyip Erdoğan her zaman proaktif bir dış politikası olmuştu. Bunu işte başlangıçta sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, aynı zamanda Rusya ile sürdürdüğü süreçlerle yapmıştı. Bunu benzer şekilde Barzani ve Talabani ile benzer şekilde yapmıştı. Hatta bir dönem boyunca Esad'la ve işte Esad'ın karşıtlığıyla da benzer şekilde yapmıştı. Daha pragmatik ve Beraberinde kısa vadeli çıkarlarına ve bunun aynı zamanda hem dış politikada Türkiye lehine hem de iç politikada iktidar partisi lehine bir takım kazanımlar, çıkarımlar elde ettiği bir durumu hep yoklamıştı zaten. Ve dolayısıyla o anlamda bakıldığında burada tırnak içerisinde bir Tayyip Erdoğan'ın pragmatizmi değer kazanacak, yoksa iki Devlet Bahçeli'nin daha bunu yine tırnak içerisinde söyleyeceğim, ilkeselliği mi kazanacak? Yani dünyayı okuduğu yerden ilkeselliğinden bahsediyorum şüphesiz. Ve dolayısıyla hangisiyle Türkiye bir yol yürüyecek kısmını görmeye ihtiyaç var ama çok artık belli hale geldi ki özellikle Cumhur İttifakı ile Kürt siyasi hareketi arasındaki temasın beraberinde uzun vadede bir projeksiyona çıkmayacağı da artık anlaşılıyor. Çünkü sadece anayasa tartışması içerisinden baktığımızda dahi sadece bir maddesini söyleyeyim. İşte Cumhur İttifakı'nın beklediği, özlediği, arzuladığı daha merkeziyetçi bir bakış açısıyla Kürt siyasi hareketinin algıladığı adem merkeziyetçilik arasında epeyce bir, yani neredeyse 180 derece fark var. Dolayısıyla anayasa tartışması söz konusu olduğunda nasıl olacak da bütün bu buna benzer pek çok sayıyı ve pratiği yan yana getirerek bir toplumsal uzlaşı arayışı içerisine girecek ve dolayısıyla Devlet Bahçeli'nin baktığı anlamda Türkiye içeri doğru gömülecek ve tırnak içerisinde işte yurt dışındaki özellikle Orta Doğu'daki gelişmelerden etkilenmeyecek. Bu çok havada duran, aynı zamanda bizim toplumsal merkez inşamızın saiklerini, pratiklerini belirleyen, belirlemeyi en azından siyasi odakların istediği bir durum. Ve dolayısıyla ben uzun vadede büyük ihtimalle de yıllara yayılmış bir çözüm süreci öngörüleceğini ve bunun taraflarının da birkaç kez neredeyse o toplumsal merkezi yeniden bozup tekrar inşa edebileceğimiz bir durumu da yaratabileceğini düşünüyorum. Bu açılardan bakıldığında Türkiye eğer elindeki tartışma dinamiğini, o geniş toplumsal kesimlerin her birini, neredeyse en azından her birini derken belki tamamını içine eklemek mümkün olmayabilir ama en geniş toplumsal merkezi inşa etmek için bir çaba içerisine girmesinin aynı zamanda işte bu Orta Doğu'da yaşanan pek çok çekişme süreci içerisinde esas bahsedilen, istenen, arzulanan içe gömülme hali yerine daha özgürlükçü, şüphesiz daha demokratik bir anayasa sürecinde doğurmasını beklememiz gerektiğine inanıyorum. En azından böyle bir hakkımız olduğunu düşünüyorum.